Yine dünyada sonsuz kalacağını düşünerek sabah uyandın. İş yerinde bir türlü bitiremediğin evrak işlerindeydi aklın. Bir bitirsen, bir terfi etsen, yılların hasretini çektiğin yazlığını almana bir adım daha yaklaşacaktın. Ayakkabı ve kemer kombinine en çok yakışacak olan gömleğini o gün aldın ve seçtin dolabından. İçeride de her zamanki gibi eşinin elleri değen o omletin pişiyordu. Sonsuzu yaşayacağını düşündüğün o dünyada bir günün daha sorunsuzca, tam da istediğin gibi akıp gidiyordu. Evden mutlu şekilde çıktın. Güneş tam da tependen vurunca bir baş ağrısı aldı seni. Ama bu sebepten dolayı işe geç gidemezdin. Çünkü çekler seni bekliyordu. Eğer geç gitsen bir çek daha yazılabilirdi. Neydi ki? Bir aspirinlik işti baş ağrısı. Çekten önemli değil. Arabana doğru yürürken o güzel arabana, son model arabana uzunca açma tuşuna bastın ve bütün camlar daha sen gelmeden açılmıştı. Biraz serinlesen bütün baş ağrın geçecekti çünkü. Ama ilk ışıklarda başındaki sancı birden kalbinde çarpıntıya dönüştü. Ellerin direksiyonda titremeye başladı. Halini anlamadan arkamdan basılan kornalar seni çıldırtıyordu. Ama birazdan içine düşeceğin o savaşın habercisi gibiydi adeta. Güneş tependeydi. Ama bu defa gözlerinde anlam veremediğin bir karanlık. Tekrar ışığa kavuştuğunda hastanede olduğunu anladın. Giderek vücudundan kanın çekildi ve çekildikçe soğumaya, üşümeye başladın. Kalp krizinden dolayı ameliyattaydın. Tependeki ışık da güneş gibi saçlarını okşamıyordu artık. Annen ameliyat masasının etrafındaydı ve yalvarıyordu. Allah'ım ne olur şimdi değil. Hayır, şimdi olamaz. Onu yanına alma. O henüz senin yolunda bile değil. Bak işte yine karardı her yer. Karanlığın içerisinde ateş kırmızısı bir şeyler var. Konuşsan duymuyor. Duysa da aldırmıyor. Azrail ruhunu bedeninden ayırmaya gelmiş. Birazdan imam hayatında duyabileceğin en acıklı Kur'an'ı okuyacak. Çünkü senin için okuyacak.
Küllü nefsin zâikatul mevti thumme ileyna ترجعون.
Bu iş hiç bu kadar acıklı olmamıştı. En sevdiklerin üzerine en çok toprak atanlar oldu. Gardırobunda giyilebilecek onca alternatif varken üstünde neden kefen? Dünya renkliydi, aldatıcıydı. Ama aşağısı simsiyah. Ne kaldı elinde? Söylesene, ne kaldı? Çığlıklar atıyorsun. Eğer etrafındakiler duysaydı hepsini bayıltabilecek çığlıklar. Bu aceleniz. Bu aceleniz nedir söylesenize. Yoksa benim gördüklerimi görmüyor musunuz? Gittiğim yerin bu kadar şerli olduğunu bilseydiniz bu kadar acele eder miydiniz? Sen de mi anne? Sen de mi? Sen de mi aceleyle üstüme toprak atıyorsun? Gözünün bebeğiydim hani. Canından bir candım hani. Çaydan ağzım dahi yansa sen ateşlerde yanardın hani. Hani ne oldu onlara? Pişmansın. Ama elden ne gelir artık? Ben rezzakım dedi. Rızkına kefilim dedi. Ama sen dinlemedin. Çekte adı yazılı olanları razı etmek, Rabbini razı etmenin önüne geçti. Onlarla akşam yemeği namazlarından daha önemliydi. Ben vedudum dedi. Sevginin, muhabbetin bütün temayülleri benim elimdedir dedi. Ama sen yine dinlemedin. Kalbini haram sevdalarla kirlettin. O kalbinin içerisinde çelikten araba cantı dahi vardı. Ama Allah yoktu. Pişmansın. Ama artık ne gelir elden? Rabbim, Rabbim lütfen bir şans daha ver. Sana söz, bu baş bu secdeden artık kalkmayacak. Mesleğimden daha çok Kur'an'ın hakikatlerini bileceğim. Prestij ettiğim, arkasından gittiğim insanlar faniymiş. Kabrime elleri yetişmiyormuş. Beni bir daha gönder. Artık ben buna göre yaşayacağım. Hayır. Bu film bir kez çekilir. Nihayet onlardan birine ölüm gelince Rabbim beni dünyaya geri gönderiniz ki terk ettiğim dünyada salih bir amel yapayım der. Hayır. Bu sadece onun söylediği boş bir sözden ibarettir. Onların arkasında tekrar dirilecekleri güne kadar bir perde, yani bir berzah vardır. Ayak sesleri var. İki kişi geliyor. Simsiyah tüyleri yerlere kadar değiyor. Baktığımda Kalbimin atışını elimde hissettiren karanlıklar içerisinde iki mavi göz var. Hep ismini duyduğum ama hiç dikkate almadığım Münker ve Nekir işte bunlar. Annem, annem sesimi duymuyor musun? Hani sen bana kıyamazdın? Ben şimdi azap çekiyorum. Hani neredesin? Neden sınava kaldırdın da o sabah namazlarına beni kaldırmadın be anne? Remzi abi, Çetin abi, hani beni hiçbir kavgada yalnız bırakmazdınız? Nerede kaldı delikanlılığınız? Hani şimdi neden yoksunuz? Hanım, evin her köşesini en güzel şekilde döşedin durdun. Neden ruhuma bir ufacık tablo bile asmadın? Neden Rabbimi tanımak için sohbetlere, derslere gidiyorum diye bana naz yaptın ki? Yoksa kabrimin evindeki koltuk takımı kadar değeri yok muydu? Söylesene, konuşsana. Hani neredesiniz? Bana bu azap içerisinde şimdi yardım etsene. Şimdi anladın mı dostum? La ilahe illallah ne demek? Hiçbir şeyin gücü sen kabirdeyken sana yardım edemediğinde anlarsın. Ve kabir azabı başlar. Bunca kabir azabı yaşarsın. Ama yine de bitsin diyemezsin. Yine de bitsin isteyemezsin. Neden biliyor musun? Bir sonraki evrede gideceğin cehennem buradan çok daha korkunç, çok daha şerli. Ve sen bunu biliyorsun. Şimdi anlıyorsun değil mi? Mesele dünyadayken Allah diyebilmek. Kabirde her türlü söyletirler.